Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncularımız Esaret dizisinden gelen kareleri sizler için paylaşıyoruz. Orhun ve Hira'dan gelen bu kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Yeni bölümden yepyeni fotoğraflar geldikçe sizler için paylaşacağız arkadaşlar. 30. bölümde bizleri neler bekliyor? Fragman da artık yayınlandı. Bakalım Orhun Hira'nı nasıl kurtaracak? Şimdi gelen kareler sizler için. İyi seyirler arkadaşlar.